Seçim yaklaşıyor. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan canım, Erdoğan.
Bence Kılıçdaroğlu. Hayır. Erdoğan yeter artık.
Erdoğan abi.
Kılıçdaroğlu. Siz abi?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Siz abi?
Bence de Kılıçdaroğlu.
Değişsin diyorsun abi.
Kılıçdaroğlu abi.
Bence Erdoğan.
Devam diyorsun abi.
Devam.
Kılıçdaroğlu.
Biz her zaman AK Parti'ye veriyoruz.
Neden abi?
AK Parti'ye. AK Parti varken bunlar Türkiye'yi dağıtıyorlar.
Bir numara doğru söylüyor.
Türkiye'yi dağıtıyorlar baba.
Muharrem İnce abi.
Allah Erdoğan'ın karşısına ceketimi koyalım, ben ceketime oy veririm. O yüzden Kılıçdaroğlu tabii.
Kesinlikle Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan abi, başka adam yok ki.
Neden abi?
Tabii Erdoğan'dan başka adam var mı?
Yaparsa yine reis mi yapar?
Herhalde yani.
Erdoğan.
Siz abi?
Tabii ki reis. Başka Mı var?
Neden abi?
Abi nedenini söyleyeyim. Ya on bir kere yenilmiş insanı bir daha karşısına çıkarmak bence ahmaklık gibi bir şey.
İstemeyerek de olsa Kılıçdaroğlu reis.
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Muharrem İnce diyoruz abi.
Şu.
Kılıçdaroğlu.
Siz hocam?
İnce.
Tabii ki Erdoğan diyoruz.
Reis tabii ki Erdoğan.
Bence de Erdoğan.
Niye hocam?
Abi olmaz olmaz yani.
Kılıçdaroğlu.
Herhalde C H P kazanır. Ben C H P üyeyim zaten.
Kesinlikle Erdoğan.
Seçim yaklaşıyor abi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Ben Erdoğan diyorum.
Neden abi?
Diğer partiler e, vaatlerini yerine getireceğine inanmıyorum.
Erdoğan.
Ben Muharrem İnce'yi tutuyorum kendim. Evet abi, Muharrem İnce, evet.
C H P'de mi?
Neden abi?
Orası.
AK Parti tabii ki ya.
Neden abi?
Dünya lideri de ondan.
C H P'den başka şaşmayız abi şu an.
AK Parti'den yani.
Ama şu an birinci turda basacağım isim sanırsam Muharrem İnce gibi gözüküyor.
Ya söylüyorum, C H P'ye vereceğim.
Siz abla?
Aynı.
Neden peki?
Çünkü hayat aşırı pahalı. Artık biraz değişim olmalı.
Muhalefetten de yana.
Neden abi?
Öyle.
C H P.
yüzde elli altı Kılıçdaroğlu aldı.
Hangisi abi? Alır diyorum.
yüzde elli altı kesin. Oy oranı belli.